Bazı yerlerde vardır işte bir iftira atar, kurtulamazsın daha. Kendini aklamaya, paklamaya çalışırsın. Bütün bir ömür bir defa o yazıldı oraya. Öyle değil miyiz? Toplum böyle değil mi maalesef? Bunlar bizim günahlarımız arkadaşlar. İnkar etmeyeceğiz. Bunlar bizim hatalarımız. Adamın birine bir iftira atıldı. Bir gün bir yanlış bir şey söyledi. Diyelim ki ağzından çirkin bir laf çıktı ama hiç çıkmadı da bir gün çıktı. Küfürbaz falanca diye meşhur olur adam. Ya bir defa söyledi ha. Hiç demeseydi keşke de dedi ama. Demek ki e, insaflı olmak lazım. İnsanlar hakkında e, suçlamak, hele hırsızlık, hele namus, hele iffet ile ilgili konularda bilmeden konuşmak bu falancayla karıştırıyormuş. Kim dedi? Aa falanca dedi. Öyle mi? Ya sana ne? Sana ne? Sen kendi hayatına bak, kendi günahına bak. Falancanın ne karıştırdığına, ne yaptığına bakma. Kul kulu affeder. Allah kulu affeder. Kul kula karşı insafsız, Allah kula karşı insaflı. Bir de yaratan olmasına rağmen. İnsana insandan daha çok eziyet eden yok. Akrepten, yılandan kaçıyoruz da akrep yılan <laughs> kapıyı kapatırsın gelmez. İnsan daha zor olabiliyor, daha tehlikeli olabiliyor akrepten, yılandan. Yalan mı? Onun için e, teyzenizin e, borcunu ödemeniz iyi bir şey ama elbette ki bir hesabı olacaktır. Şimdi bu kardeşimin soruları merak e, merak ettiği konular var. Bir sorsun bakalım, cevaplandıralım inşallah.
Hocam bizim iş bulamamamızın, evlenemememizin sebebi e, yıllarca teyzemin bize ettiği beddua ve büyüler olabilir mi sizce? Ben bunu da sormak istiyorum.
Yani kısmetin kapanması e, cümlesini çok bizi böyle e, rahatlatan bir cümle değil. Kısmet kapanmaz, zamanı gelmemiştir. Vakti gelmemiştir. Allah'ın açtığını kimse kapatamaz. Ha, Allah bir kul hakkında evlenmemesini murad etmişse kimse de evlendiremez onu. Yani kararlar Allah'tan döner. Bu nedenle kısmet kapanması diye bir şey yok. Zamanı gelmedi. Uygun olmadı. Yoksa e, ilk evlenen teyzeniz olsaydı da yine siz evlenmiyor olabilirdiniz. Bu teyzenizin yaptığından dolayı bundan kaynaklanmış e, sonucu da böyledir demek istemiyorum. Ama büyüler insan üzerinde etkili olabilir. Büyüler nasıl etkili olur? Huzursuzluk yapar, huysuzluk yapar, gerginlik yapar, korku yapar. Bütün bunlar mümkündür.
Bunlardan e, uzak durup kendinize güveniniz. Zamanı gelince inşallah Allah hiç hesap etmediğiniz yerden kısmetinizi yazar, gelir birisi bulur, evlenirsiniz inşallah. Evet, devam edelim sorularına. Devam edelim.
Hocam, e, teyzemin yedi, cehennemin yedi kat dibine gidiyorum demesinden biz ne anlamalıyız? Bunu da çok merak ediyorum.
Yani çok mutlu olmadığını gösteriyor. Belki o size size bir mesaj göndermek istiyordur. Sizin kendi durumunuzdan. Size ve bize belki. Bakın şimdi siz bu soruyu sordunuz. Şu anda yayında olan ben, izleyen belki milyonlar, ya demek ki kul hakkı cehenneme sokarmış. Demek ki beddua cehenneme sokarmış diyordur. Ve gerçektir de bu. Onun için cehennemin yedi kat dibine girdim, zor hesap verdim, azap çekiyorum anlamına gelen bir cümle, açık yani, net. Teyzeniz beddua ederek Allah'ın taksimatına, kaderine razı göstermeyerek, evlilik konusunda göstermeyerek, beddua ederek babanıza ve annenize, bir de bir hanımefendiye iftira atarak yanlış yaptı. Bunun da bedelini, karşılığını ödeyecektir. Var mı başka sorusu? Peki. Ee, bir veteremiz var, beraber bakalım.
Nihat hocamızdan neler öğrendiniz?
Nihat Hatipoğlu hocamızdan ilk önce, her şeyden önce güzel ahlakı öğrendik. O yüzden çok teşekkür ediyoruz.
Ya Nihat hocamızdan İslam'ı doğru bilgilerini öğrendik açıkçası.
Nihat hocamızdan dinimizin tarihini öğrendik. Bilmediğimiz şeyleri, bazı hadis-i şerifleri bazı insanların yalanladığı oldu. Bunları hocamızdan daha güzel dinleyerek, anlayarak dinlediğimiz şeyler oldu. Her şey yani. Hepimiz biliyoruz bir şeyler kendi kafamıza göre ama bazı bir şeyleri bilemiyoruz.
Yani mesela hadis olsun, fıkıh dersleri olsun. Ee, yani öğreniyoruz, öğreniyoruz.
Ya şu ana kadar çok fazla soru cevaplarına denk geldim internette. Bitcoin konuları vesaire böyle konularda çok fazla destek oluyor kendisi aslında.
Dini konuları böyle hikaye gibi geçmişi çok güzel anlatıyor. Onu, o ilgimizi çekiyor yani. Hani dini daha çok sevdiriyor. Hatta yani daha çok anlıyoruz yani. Bize böyle anlatıyor yani. Yani kafamıza çakıyor diyebilirim yani. Öyle ki hoşumuza gidiyor yani. Ben beğeniyorum.
Ondan her şeyi öğrendim.
Çok bilmediğimiz şeyler öğrendim dinimizin hakkında. Bilmediğimiz soruları yanıtlıyor. Yani her yönden, dini yönden bizi çok aydınlatıyor.
Her şeyi öğrendik. Çok şeyler öğretiyor.
Ne diyeyim yani? Allah gençlere de çok şeyler söylesin. Bak bu gençlerimiz inşallah çok şeyler söylesin onlara. Çok istiyorum yani. Bir Bismillahirrahmanirrahim bilsinler yani. Ne diyeyim? Bazı ama çok güzel gençlerimiz de var. Bazı cevaplarını güzel veriyorlar.
Hocadan her şeyi öğreniyoruz yani. Her şeyi. Sorulan soruların cevaplarını. Bazı kere de yani bilinçsiz sorular soruluyor gerçi ona ama onda da çok kızıyorum yani. Hani bilinçsiz insanlara. Ama hoca, Nihat Hoca bambaşka. Çok seviyoruz.
Yani çok şey öğrendik. Gerçekten. Saygı, sevgi.
Bilmediğimiz çoğu şeyleri öğreniyoruz. Yanlış bildiklerimizin yanlış olduğunu o konuştuğu zaman tabii ki hissediyoruz, anlıyoruz. Çok şey öğrendik yani.
Çok bildiğimiz şeyler Kur'an-ı Kerim'den her şeyi anlatıyor, açıklamasını anlatıyor, hayatı anlatıyor, iyi kötüyü anlatıyor. İnsanlara İslamiyet'e davet ediyor. Daha ne yapabilir ki?
Vallahi Nihat Hoca'dan işte ne öğrendiysek o kar sayıyoruz. Yani her şeyin güzelini söylüyor.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Tabii ki bize bu imkanı verenlere Allah razı olsun. Onlara dua etmek lazım. Ama e, insanımız, insanımız yani samimi, temiz, dürüst. E, o, o insanlarımız da bunu istiyorlar. Kendilerine faydası sağlayacak, fayda sağlayacak şey istiyor kısacası. Ben dinimi öğreneyim mi, kavgayı öğrenmeyeyim diyor. <laughs> Münakaşayı sevmiyorum diyor. Ben dinimi, gereksiz bilgilerine ihtiyacım yok. Uygulayacağım şeylere ihtiyacım var. Din budur zaten. Uygulamadır, yaşamadır, güzel ahlaktır. Ben diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakı tamamlamaya geldim. Diğer peygamberler getirdiler, getirdiler, getirdiler bir yere. Ben tamamladım o işi diyor Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam. Ee, ne mutlu bizlere ki e, karşılığı var bu işlerin diye söyleyeyim. Efendim bir iki duamız daha var. Onları da verelim. Bu programımızı dua ile e, efendim bitirelim. Hazreti Peygamber elbise giyerken bana bu elbiseyi giydiren ve e, tarafımdan hiçbir güç ve kudret olmamasına rağmen, peki niye öyle? E, tabii kumaşın dikimi, giymesi hepsi Allah'ın lütfudur yani. Terzi olmasa dikemezsin. Efendim e, kumaşı olmasa kumaşı e, bunu bu hale getiremezsin vesaire. Allah emretmese bunların hiçbiri olmaz. İşte benim bila havlin ve la kuvvetin minni. Benden bir güç ve kudret olmaksızın beni onunla rızıklandıran Allah'a hamdolsun diyoruz. Elbise giyerken Allah'ım bereketli giydir, güzel giydir. Elbisenin mükemmel olması, çok kaliteli olması falan lazım, önemli değil. Önemli olan uygun olması, temiz olması, duru olması ve göze de hitap etmesi. Çünkü toplumu yok sayamazsınız. E, pejmürde bir halde toplumun önünde olmak, toplumun içinde olmak doğru değildir. Ama gözle görülmek, yani adam vardır, elle işaret ederler, bu adam güzel ahlaklıdır derler. Bu adam elle, elle işaret ederler, bu adam perişan bir adamdır derler. Onu dememek lazım. Şer olan şeyden uzak durmak lazım.
Diyelim, dua edelim. Allah hepimizden, hepimizi keremi, keremiyle mükafatlandırsın inşallah. Efendim unutmuyorsunuz, her pazar saat saat sabah onda, her pazar sabah saat onda yayındayız Kur'an ve Sünnet programında. Efendim her perşembe akşamı sıfır sıfır yirmiden itibaren Dosta Doğru'da yine A T V'deyiz. Ve yine cuma sabahları bu saatte saat sekiz otuzdan itibaren yine soru cevap programında yine A T V'deyiz. Teşekkür ediyorum sizlere bizi izlediğiniz için, dua ettiğiniz için. Duanızın bir kenarcığına bizi de efendim ortak ederseniz biz çok memnun kalırız. Allah sizi bizi korusun. Her birimizin birimize yaptığımız duayı kendimiz için yaptığımız dualar gibi kabul etsin inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.